Tam olacakken neden olmaz? Tam olacaktı, tam evlenecektik, sorun çıktı. Tam her şey muhteşem gidiyordu ve sorun çıktı. Bu sorunlar neden çıkar? Çünkü siz yaşadığınız sonuca varmaya başladıkça farklı bir bakış açısına geçeceğiniz için sizin üzerinizde yaşayan geçmiş sizi çağırır. Ve siz geçmişle ilerlemekte olduğunuz geleceği yargılamaya ve kıyaslamaya başlarsınız. Birdenbire tam evlenecekken geçmiş sizi çağırır. Ben daha rahattım, daha az sorumluluğum vardı, daha kolaydı hayatım. Fakat şunu unutursunuz. Siz o kolaylık dediğiniz alanda sıkıldığınız için bunu seçmiştiniz. Siz o kolaylık dediğiniz alandan bıktığınız için istemiştiniz bu değişimi. Şimdi o değişimin tam noktasına gelmişken sizi ne çağırıyor? Neyle çağrılıyorsunuz o geçmişe? Sizi geçmişe çağıran şey artık eski kişi olamayışınız, eskisi gibi olamayışınız sizi çağırır. Korkutur. Der ki geçmiş size, bak eskisi gibi olamayacağız artık. Eskisi gibi öyle kafamıza göre takılamayacağız artık. Ve siz birdenbire o geçmişte bugünkü şu anda ilerlemekte olduğunuz seçimi yaptığınız sebepleri unutursunuz. Ve birdenbire sanki orası çok iyiymiş de yanlışa gidiyormuşsunuz gibi gelmeye başlar. Ve gözünüze şunlar gelir. Ya daha rahattım, daha şöyleydim, daha böyleydim. Birdenbire o geçmişteki sizin bu seçim yoluna neden girdiğinizi unutursunuz. Bunu unutmanızın sebebi şudur. Eski olduğunuz kişinin değişmesi gerekir. Çünkü eski olduğunuz kişi o olduğu kapasiteyle ancak bunu yaratabildi. Şimdi daha büyük bir kapasiteye ihtiyaç duyuyor. Ve farklı bir kapasite orada ortaya çıkmaya başlıyor. Fakat o kapasite ortaya çıkarken Siz yüzleşirsiniz. Her zaman benim ilginç bakış açım, farklı bir kapasite bizden ortaya çıkarken onun başlangıcı, yani o kapasiteye çık izni veren şey, çık diye zilini çalan sistem yüzleşmelerimizdir. Eski olduğumuz kişi kendinden memnundu. Şimdi yeni olduğumuz kişi yüzleşiyor. Ama unutmayın, yüzleşmeler kalbinize iyi gelir. Yüzleşmeler kalbiniz için en büyük şifadır. Yüzleşememiş olmanız, kendinizi yalanlarda sürüklemeniz, kalbinize yapacağınız bir katkı değildir. Kendinize daha büyüğünü yaratmayı seçtiyseniz eğer, aynı kapasiteyle daha büyüğünü yaratabileceğinizi beklediğiniz her yere, kapasitelerinizi hiç değiştirmeden, seçimlerinizi hiç değiştirmeden, hiçbir soru sormadan ama daha büyüğünü yaratmayı seçtiğiniz her yere. Ki bu bir kendi kendini sabote eden bir alan yaratıyor size. Yıkıp yaratımlarınızı iptal eder misiniz? Ve değişimin acı dolu olması, değişimin pişmanlık dolu olması, değişimin belirsiz olması, bunlar sizin yüzleşemediğiniz konularla ilgili. Değişimler sizdeki kapasitenin harekete geçmesi için hayatınızda. Siz bu değişimleri ne kadar kucaklamaya gönüllüsünüz? Siz misafiri çağırdınız, zenginliği çağırdınız, ilişkiyi çağırdınız, ciddi bir ilişki çağırdınız. Ama iş evlenme noktasına gelince geçmiş sizi çağırıyor, rahatlığıyla çağırıyor. Gel değişmene gerek yok diyor, biz böyle iyiydik. Çünkü bu ilişkide ya da seçtiğiniz yolda eksikliklerinizle yüzleşiyorsunuz. Ve orada kapasite yaratıyorsunuz. Ya da değiştirmeniz gereken davranış modellerinizle karşılaşıyorsunuz ve bırakmanız gereken şeylerle. En çok da bırakmamız gereken şeylerle karşılaşıyoruz.
Geçmişin değişimleri geçmişle kıyaslayarak durdurduğunuz, sabote ettiğiniz ve bu şekilde direnç yarattığınız her anda yıkıp yaratımlarınızı iptal eder misiniz? Evet diyenler için. Right and wrong, good and bad, POD and POC, all nine shorts, boys and beyond. Geçmişin acılarını geleceğe sizi götüren dirençlerin üzerine yapıştırdığınız ve o acılarla sonuçlandırmaları geleceğe sıra sıra dizdiğiniz her anı da şimdi yıkıp yaratımlarınızı iptal eder misiniz? Right and wrong, good and bad, POD and POC, all nine shorts, boys and beyonds. Ve geçmişteki pişmanlıklarınızı ve o pişmanlıkları görmemek için, reddetmek için çıkarttığınız öfkeleri, sizi geleceğe götüren değişimlere yapıştırdığınız her anda, yapıştırdığınız her an, tüm zaman, alan, mekan, boyut, katmanlar ve bedenlerde şimdi artık yıkıp yaratımlarınızı iptal eder misiniz? Right and wrong, good and bad, POD and POC, all nine shorts, boys and beyonds. Acılar var. Evet, acı çekmeye gönüllü olacağız. Kaybetmeye gönüllü olacağız. Yanlış yapmaya gönüllü olacağız. Hata yapmaya gönüllü olacağız. Ama seçimimizin yönünde hareket edeceğiz. Seçimimizin bize açtığı o farkındalığın izinden gideceğiz. Ve hep soru sormaya devam edeceğiz. Neden soru soracağız? Bundan daha iyi nasıl olur diyeceğiz. Bu kaosun bana hediyesi ne diyeceğiz? Aksi takdirde soru sormadığımız zaman ne olur? Geçmiş, gelecekte copy paste olur. Yani siz geçmişi gelecek olarak yaratmaya devam edersiniz. Ve bunu istediğiniz kadar yaratabilirsiniz. Seçtiğiniz yönde soru sormakta ne kadar ısrarcısınız? Ne kadar gönüllüsünüz? Ve bunun büyük bir kolaylık alanı olduğunu reddetmek için ne kadar geçmişin acısını kendinize hatırlatmayı seçiyorsunuz?
Burada ortaya çıkan her ne varsa buna dair her şeyi şimdi artık sıfırlanıncaya kadar, hiç yaratılmamış oluncaya dek yıkıp yaratımlarımızı iptal edelim mi? Evet diyenler için. Right and wrong, good and bad, POD and POC, all nine, shorts, boys and beyonds. Değişimlerimizi sabote etmeyelim. Sakat, sakat değişimler yaratmayalım. Sakat gelecekler yaratmayalım. Geleceğimizdeki o kolaylık alanlarını geçmişin acılarıyla sakat hale getirmeyelim. Geleceği geçmişle kıyaslamayalım. Farkındalığın izinde size daha büyük katkı olmayı seçerek yol almaya devam ediyor. Ve bundan da daha iyi nasıl olur? Görüşene dek hoşça kalın.